Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben ekmek yaptım. Ekşi maya yüzde yüz. Nasıl yaptığımı size tarifini verdim. Çok net ve çok kısa. Şöyle ben bunu böyle test ettim. Böyle minicik bir parça sizler için test ediyorum. Şöyle hep beraber izlemeye devam edelim. Ekşi mayalı ekmek yapmak için ilk önce mayamızı ıslatıyoruz. Ben mayamı şöyle kurutuyorum. Öyle muhafaza ediyorum. Bir senede dursa buzdolabının alt kısmında hiçbir şey olmuyor. Şöyle o kaseye koyuyorum. Bir bardak suyla ıslatıyorum onu. Akşamdan yumuşamasını bekliyorum. Bir gecede benim mayam yumuşadı arkadaşlar. Şimdi onu karıştıracağım. Kek kıvamına getireceğim. Arkadaşlar ben bir bardak daha un ilave ediyorum mayalığıma. Şöyle yumuşayan kuru mayayı da döküyorum. Bir bardak da ılık su ilave ediyorum. Şu anda tuz koymuyorum. Tuz korsam kabarmasını ağırlaştıracak. Ilık su koyup şöyle kek kıvamına getirip bir bardak daha su koyuyorum. Şu ana kadar toplam üç bardak su koymuş oldum. Şöyle bir bardak daha un ilave ediyorum. Ekşi maya ve iki bardak un olmuş oldu. Bakalım ne kadar olacak kıvamı. Evet, biraz daha un koyacağım. Kek hamuru kıvamında olması gerekiyor. İlave etmiş oluyorum şu anda. Arkadaşlar ekşi mayalı ekmek çok çabuk olmuyor. Şipşak yaptım diyenlere lütfen inanmayın. Ağır olan şeyler güzel oluyor biliyorsunuz. Şu anda bu yeterli. Başladı bile fermente olmaya ama mayam çok güzel, çok kaliteli. Kendi yaptığım maya. Kanalımda görebilirsiniz. Elmadan yapmıştım. Şöyle de kapatıyorum kapağını. Kapak bezle de kapatacağım. Bekleyeceğim. Anca bir iki saat Arkadaşlar benim mayam hazır, kabardı. Şöyle şimdi hamurumu yoğuruyorum. Benim ölçüm ekmek yaparken e, dört buçuk pardon dört bardak una bir buçuk su koyuyorum. Ölçü o kadar. Şimdi ben unumu ilave ediyorum. üç bardak koymuştum. Şimdi dört olacak. Ve tuzumu koyacağım. Şöyle karardan dolu dolu bir tatlı kaşığı. sekiz bardak un koyuyorum normalde. Arkadaşlar benim unum ekmek unu. Özellikle ekmek yapmak için alıyoruz çuvalla. Her undan olabilir. Yufkalık undan da olur. Yani çok amaçlı unlar var. Evet, benim hamurum hazır. Böyle çok yumuşak değil, çok sert de değil. Şimdi tekrar onu kabarmaya bırakacağım. Kapatıyorum, bekletiyorum. Çabuk olmuyor demiştim. Arkadaşlar benim hamurum gayet güzel kabardı. Şöyle bir bakın. Şimdi onun havasını alıyorum ve pazılıyorum. Gayet güzel kabardı. Tabii ki şöyle ilk önce mayalı bırakıyorum. Şu kadar, sonra çoğaltacağım onu.
Arkadaşlar şöyle borcama un koyuyorum. Yağ kesinlikle koymuyorum. Yağ yanık yanık kokuyor. Biraz ekmek sevimsiz oluyor. Un olunca yanağı kokmuyor. Şöyle şimdi de kabarmasını bekleyeceğim tekrar. Tepsi hamuru. Evet arkadaşlar, benim hamurum kabardı. Şöyle onu ortadan kesiyorum. Ve yüz yetmiş derece fırına veriyorum bir saat. Şöyle de bir deleyim. Yandan yandan pırtlamasın, şekilsiz kabarmasın diye. Evet arkadaşlar, benim ekmeğim pişti. Soğuttum ekmeğimi. Şimdi test etmeye sıra geldi. Şöyle bakın, misler gibi bir gram pakmaya yok. Tamamen yüzde yüz ekşi maya. Herkese tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi test etmeye sıra geldi. Şöyle bakar mısınız? Misler gibi oldu ekmeği. Herkese güzel günler diliyorum arkadaşlar. Yarınlarımız bugünden güzel olsun. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefer için mayalığım arkadaşlar.